Değerli dostlar, bugün 22 Şubat 2025. Yer Artvin Arhavi ilçesi. Rakım takriben 50 metre civarında. 4 gün evveline kadar 10 ile 15 derece hava sıcaklığında seyreden bölgemizde maalesef bir anda eksiye düşmesiyle kar yağışı da oldu. Gördüğünüz gibi arılarımız da kar altında. Bu arılar bir arkadaşımızın arıları. Benim değil, komşumuzun. Maşallah, subhanallah. Hava sıcaklığı normal seyredince kış boyunca arılar yumurta atmıştı. Hani abi. Hatırlarsanız ocağın sonu gibi yavru uçuruyordu. Bir anda eksiye düştü. Düşünce arılar salkıma girdi ama inşallah yavru çürüklüğü yaşamayız. Kovan sönmeleri yaşamayız. Çok tehlikeli bir durum. Bölgemiz Doğu Karadeniz bölgesi olduğu için çay tarımı da yapılıyor. Ve dünyada ilaçlama yapılmayan tek çay Doğu Karadeniz'de. Gördüğünüz gibi çay bahçesi ve kar altında. Üzerine kar yağan tek çay da Doğu Karadeniz çayı. O yüzden Doğu Karadeniz'in çayı da lezzetlidir. Reklamı da yapalım hafiften. Fındıklar da aynı şekilde yine kardan nasibini almış. İnşallah önümüzdeki sene bereketli bir sezon geçecek. Çiftçi dostlarımız da faydalanacak. Çünkü kar demek bereket demek, toprağın suya doyması demek, daha iyi çay demek, daha iyi fındık demek, daha iyi buğday demek, daha iyi arpa demek. Baharda bol bol meyve demek, çiçek demek, çiçek demek, nektar demek, polen demek. Arılar için de bereketli bir sezon bekliyoruz. Ama dediğim gibi yavru çürüklüğü yaşayıp da arıları söndürmezsek İnşallah sönmeyecek. Dualarımız o yönde. Temennilerimiz o yönde. Benim esas kendi arılığım yukarıda ama oraya çıkamadım. Kardan dolayı bunlar arkadaşın arılarıydı. Hepsine maşallah subhanallah. İnşallah faydasını görür. Sefasını sürer. Şimdi benim burada iki kovan arım var. Onların yanına geçiyorum. Bu da çaylık, çay bahçesi. İnşallah bu sene bereketli bir sezon geçecek.
Buraya şimdi yol bulmam lazım. Şu mavi brandarlar benim. İki tane kovanım. Brandı örttük de inşallah soğuktan etkilenmezler diye umuyoruz. Kovanların önündeki karları temizledim. Uçuş tahtasındaki bir takım arkadaşlar temizleme diyorlardı. Neden diye sorduğumda arılar su ihtiyacını oradan karşılar diyordu. Yoksa dediler uçmak zorunda kalacak, donacak, ölecek. Dedim ama birkaç tane arı yine var şu an girip çıkmaya çalışan. Bu işi seviyorum. Güzel. Bu arada önceki videolarımızda yapmış olduğu yorumlarla bilgimize bilgi katan, bilgisinden istifade ettiğimiz, faydalandığımız Sinan Çorbacı Bey, Doğa Bilim ve İnsan Kanalı, Tunahan Tuana Bey, Şaban Kaplan, Aykut Tursun, İmparator Sakan ve Gureli Sayeva dostumuzdan katkılar için çok çok teşekkür ediyorum. Hepsi vermiş olduğu bilgilerden faydalanacağımızdan emin olabilir. İyi dilek sunanlara da çok teşekkür ediyorum. Herkesten bir şey öğrenmeye çalışıyoruz. O yüzden yorumlarınız bizim için çok değerli. Benim gibi diğer arıcı arkadaşlar için de çok değerli. Onların da kanallarında, paylaşımlarında yorumlarıyla bilgi verirseniz çok çok teşekkür ediyorum. Çok minnettar kalırız. Dua ederiz. Bu arkadaşımız da geçtiğimiz sene bayağı bir arı sönmesi yaşamıştı. Doğal ilaçlama yapacağız diye, doğal mücadele edeceğiz diye Varova'dan bayağı bir arı kaybı yaşamıştı. Sağ olsun çok şükür tekrar yeniden toparladı. Neyse çok soğuk. Ellerimiz üşüdü.
Sizlere değerli yorumlarıyla katkıda bulunan dostlara teşekkür etmek için aslında kısa bir video çekecektim ama laf lafı açıyor. Gene uzuyor. Ama evet. Tekrar ilerleyen günlerde buluşmak dileğiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum.